Bugün merhaba arkadaşlar. Size böyle açılış yapıyorum ama neden böyle? Aslında var bir şey önümde şu an var ama gördükçe sinirim bozuluyor. Allah'ın cezası. Ödevlerden ve utanmadan bakın ne? Bekleyin geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden başlıyorum. Kapı çalmıştı, çok işim var. İşim var. Bekleyin. Arkadaşlar işlerim oluyordu. Ben de ne yapayım? Gidip gelmek zorundaydım. Şimdi bir tane şöyle biner, binerle yüzer öğretmek sayma. Tabii ki de ben bunu annem gelince yapacağım. Neden? Çünkü biz buna daha cuma günü geçtiğimiz şey öğretmenim sanki çok biliyormuş gibi şey yapıyor. Bu neymiş? Bu eğlenceliymiş. Bunun arka sayfası eğlenceliymiş. Ön sayfası kötüymüş. Bu şöyle. <laughs> Şöyle. Diğeri de şöyle. Şimdi ben bunları göster kadar zamanımız bitti. Ben bunu nasıl <laughs> yapacağım? Şimdi e, ben burayı anlamadım. Yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu en üsttekini çok da anlamadım ama yaptım. Çok karışık yazılar yazdım. Şimdi onun bir altına, yani onun sırasına göre ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar onun altındaki kolaydı. Bunu da yaptım. Şimdi onun arkasına geçip bunları yapacağım. Bu ise hmm, dönden bugüne yani bir şey işte. Ve arkadaşlar şurasına biraz zorlandım. Sadece silip şey yaptım. Şimdi onun şuraya geçip yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunun altını anca anladım. İki, üç tane yapabildim ve onları buldum. Diğerlerini de bulamadım. Bunu ayıracağım. Burayı yapacağım. Sonra burayı anlamadım. Burayı da annemle yapacağım. Ee, burayı zaten annem söylemiyor. Bana anlatıyor, ben yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi ben bu ön tarafa yapıp geliyorum. Arkadaşlar <laughs> burayı da bitirdim. <laughs> Bulmacamız doğal sayılarmış. Bazılarını yanlışa yanlış koymuşum. Bunları da e, aslında şu yumuşak G'yi şu en son yazmış. Oha lan, ne olmuş lan burada? Özgür. Ee, diğerine de beş yüz otuz beş de R'ymiş şu yani. En sonraki de R'ymiş. Herhalde şu olacak. Sayıla G.